Merhabalar efendim. İlim öğrenmeyi çok seven Selman-ı Farisi Hazretleri Resulullah Efendimiz'den sonra Hazreti Ebu Bekir'in sohbetlerini hiç kaçırmadı. Onun feyiz ve bereketlerine ziyadesiyle kavuştu. Onun ilminin durumunu çok iyi bilen Hazreti Ali ona öncekilerin ve sonrakilerin ilmi verilmiştir. Ondaki ilme erişilmez ve o dibi bulunmaz bir deryadır buyurdu. Öğrendiklerini öğretmek için büyük bir gayret sarf eden Selman-ı Farisi çok alim yetiştirdi. Ebu Said Hudri, İbn Abbas, Evs bin Malik onun talebeleri arasındaydı. Ebu Hüreyre ondan hadis-i şerif rivayet etti. Tabiinin büyüklerinden ve o zaman Medine'deki Fukahai Seb'a yani yedi büyük alimden biri olan Kasım bin Muhammed'dir. Selman-ı Farisi'nin talebelerinden oldu. Ders ve sohbetlerinde kemale geldi. Silsile-i Aliye büyüklerinin üçüncü halkasına yerleşti efendim. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, ey Selman, hastanın duası kabul olunur. Dua et, anlayarak dua yap. Sen de dua et, ben de amin diyeyim. Ey Selman, Kur'an-ı Kerim'i çok oku. Selman-ı Farisi bir gün yanında misafiri olduğu halde Medain'den çıkıp bir yere gidiyordu. Yolda karıncalar karınları acıktı. Yiyecek bir şeyleri de yoktu. Orada geyikler ve kuşlar vardı. Selman-ı Farisi Hazretleri bir geyikle bir kuşu yanına çağırdı. İkisi de geldi. Onlara bu kimse benim misafirimdir, sizi ona ikram etmek istiyorum buyurdu. Geyik ve kuş hiç itiraz etmediler. Onları kesti ve ikram etti. O zat bu işe çok şaştı ve ey efendim, geyik ve kuşu çağırdığınızda hiç kaçmadan yanınıza geldi. Ben buna hayret ettim dedi. Selman Hazretleri o zaman bunda hayret edilecek bir şey yok. Bir kimse Allahu Teala'ya itaat eder, hiç günah işlemezse her şey ona itaat eder buyurdu. Abdurrahman-ı Cami Şevahüdüm Nübüvve kitabında buyuruyor ki, Said bin Müseyyep diyor ki, Abdullah bin Selam'dan işittim. Abdullah bin Selam bana dedi ki, kardeşim Abdullah, ikimizden hangimiz önce ölürse kendini orada kalana rüyada göstersin. Olur mu? Abdullah da dedi ki, böyle şey olur mu? Ölen kimse kendisini rüyada başkasına nasıl gösterir? Selman buyurdu ki, gösterebilir. Mümin öldükten sonra ruhu serbest kalır. Yeryüzünde dilediği yerde bulunabilir. Kafirler ruhları ise serbest kalmaz. Siccin denilen cehennem çukurunda hapsolunur.
Abdullah dedi ki Selman radıyallahu anh vefat edince bir gün ortasında kaylule uykusuna yatmıştım. Rüyada Selman geldi. Bana selam verdi. Selamını aldım. Halin nasıl, yerin nasıl dedim. Çok rahatım, çok iyiyim dedi. Sana nasihatım olsun ki tevekkülü elden bırakma. En iyi şey tevekküldür dedi. Bu sözünü üç kere tekrarladı. Hoşça kalınız efendim.